Elon Musk'ın yapay zeka şirketi xAI tarafından geliştirilen Grok dört, dokuz Temmuz iki bin yirmi beşte düzenlenen canlı yayın etkinliğiyle tanıtıldı. Bu yeni model önceki sürümlere kıyasla önemli geliştirmeler sunarak yapay zeka alanında çığır açan bir adım olarak değerlendiriliyor. Grok dört özellikle akademik testlerdeki üstün performansı ve çoklu ajan mimarisiyle dikkat çekiyor. Grok dört neden önemli? Grok dört önceki sürümlere kıyasla daha büyük bir parametre setine ve gelişmiş mimariye sahip. Bu sayede karmaşık görevleri daha hızlı ve doğru bir şekilde yerine getirebiliyor. Özellikle multi-agent yapısı aynı anda birden fazla görevi paralel olarak yürütebilmesini sağlıyor. Elon Musk, Grok dördün tüm akademik konularda doktora seviyesinin üzerinde bir bilgiye sahip olduğunu iddia ediyor. Ayrıca Musk, Grok dördün yakın gelecekte yeni teknolojiler ve fizik yasaları keşfedebileceğini öne sürüyor. Grok dördün performansı çeşitli benchmark testlerinde elde ettiği yüksek skorlarla ölçülüyor. Humanities Last Exam. Bu test matematik, fen ve benzeri bilimler alanında uzman düzeyinde sorular soruyor. Grok dört araçsız modda yüzde yirmi beş, çoklu agent modunda yüzde kırk dört başarı sağladı. G P Q A, Graduate Level Physics and Astronomy Questions. Lisansüstü düzeyde fizik ve astronomi sorularını içeren bu testte Grok dört yüzde seksen yedi seksen sekiz arası bir başarı gösterdi. I M A, American Invitational Mathematics Examination. Zorlayıcı matematik sorularından oluşan bu sınavda Grok yüzde, yani Grok dört yüzde doksan beş başarı elde etti. Software Engineering Benchmark, gerçek dünya yazılım geliştirme görevlerini değerlendiren bu testte de Grok dört yüzde yetmiş iki ile yüzde yetmiş beş arası başarı elde etti. Arc A G I iki, zorlayıcı bir, e, görsel desen tanıma ve problem çözme testi olan Arc A G I ikide Grok dört yüzde on altı nokta ikilik bir skorla önceki en iyi ticari A I modellerinin yaklaşık iki katı bir performans sergiledi. Peki Grok dört neden fark yaratıyor? Grok dördün başarısının arkasında çoklu ajan mimarisi ve gelişmiş parametre seti bulunuyor. Bu yapı modelin aynı anda birden fazla, e, görevi paralel olarak yürütebilmesini ve daha karmaşık görevlerde daha yüksek başarı sağlamasını mümkün kılıyor. Ayrıca Grok dördün geliştirilmesinde kullanılan Colossus adlı özel bir süper bilgisayar iki yüz bin adet H yüz G P U ile modelin eğitiminde önemli bir rol oynadı. Şimdi gelelim, e, aslında biz bu Grok dördü n sekiz n'de nasıl kullanabiliriz onu konuşalım. Biraz sonra, e, ben de nasıl entegre edeceğinizi göstereceğim ama temel olarak Grok dördü n sekiz n gibi otomasyon araçlarına da entegre etmek mümkün. xAI'nin resmi sitesinden A P I anahtarımızı alacağız. n sekiz n üzerinde yeni bir agent oluşturacağız ve Grok dört modelini seçeceğiz. A P I anahtarını tanımlayacağız ve sonrasında da Grok dört ile veri analizi, e-posta otomasyonu ve birçok görevi nasıl çok güçlü bir şekilde yapabileceğimizi göreceğiz. Hadi başlayalım. Merhaba, bu videoda gördüğün tüm otomasyon sistemleri, yapay zeka agentları ve hazır iş modelleri tek bir platformda senin için hazır. Digital Academy.
Digital Academy Türkiye'nin en kapsamlı yapay zeka online eğitim ve topluluk platformu. Burada yapay zeka araçları, no-code otomasyonlar ve dijital iş modellerini sıfırdan ileri seviyeye kadar öğrenebilir, kendi işini kurabilir veya mevcut işini büyütebilirsin. Peki seni Digital Academy'de neler bekliyor? Hazır kullanabilir sistemler. İstediğin tüm otomasyon ve A I sistemlerini tek tıkla yükleyip hemen kullanmaya başlayabilirsin. Sıfırdan ileri seviyeye eğitimler. A I araçları ve otomasyonları sıfırdan öğreneceksin. Temellerden başlayıp ileri düzey sistemlere kadar adım adım rehberlik ediyoruz. A I ajansını kur ve büyüt. Burada kendi A I ajansını kurmayı öğrenecek. Müşteri bulma, hizmet sunma ve iş süreçlerini otomatikleştirme gibi konularda rehberlik alacaksın. Freelance veya ajans olarak yüksek kazanç sağlayan sistemleri kullanabileceksin. Bunun yanında doksan günlük A I Ajans programımızla sana müşteri bulmanı garanti ediyoruz. Her gün uygulayabileceğin adımları takip edersen doksan gün sonunda A I ajansın hazır ve iş yapıyor hale gelecek. Dijital iş modelleri ve pasif gelir. E-ticaret, içerik üretimi, otomasyonları ve pazarlama sistemlerini öğrenecek pasif gelir oluşturmanın yollarını keşfedeceksin. Sana özel çözümler ve destek. Digital Academy topluluğunda karşılaştığın sorunları bize ilet, uzmanlarımızla birlikte sana özel çözümler üretelim ve hedeflerine ulaşmana destek olalım. Digital Academy'nin misyonu çok net. Yapay zeka ve otomasyonlarla güçlü iş modelleri kurman, pasif gelir elde edip finansal özgürlüğüne kavuşman, kendi A I ajansını kurup müşterilere değerli hizmetler sunman. Aramıza katıl ve dijital dünyada seninle birlikte büyüyelim. Link açıklama kısmında, seni de içeride bekliyoruz. Şimdi Grok'u test edebiliriz. Bu gördüğünüz workflow Cosmic Bot. Cosmic e, Agentic'in çalışanlarından bir tanesiydi. E, Telegram'dan iletişim kurabiliyorsunuz. Maillerinizi alıyor, maillerinize cevap veriyor, takviminize bakıyor, şirketleri buluyor. Birlikte iş yaptığınız şirketlerin bilgilerini alıyor. Gerekirse onlara mail atıyor ya da taslaklar oluşturuyor. Size haberleri araştırıyor, haber okuyor, metin yazıyor. İstediğiniz her şeyi yapabiliyor. Mini bir kişisel asistan gibi düşünebilirsiniz. Normalde e, Cosmic Telegram üzerinden kullanıyoruz. Telegram üzerinden şu anda gördüğün gibi OpenAI ile aslında kurulu bir şekilde çalışacak. İlk önce normalde bu otomatik çalışıyor ama ben Execute Workflow diyeceğim. Manuel olarak nasıl işlediğini göstermek için bir task atacağım şu anda. Diyorum ki search internet about Grok four and write my article about it with the information you combine. Send the article to email and send the summary as answer to me. Bu arada typo'm var. E, typo yazmama rağmen şu anda çalışıyor. Görüyorsun nasıl çalıştığını. Geldi. İlk önce S E R P A P I kullandı. Sonra Perplexity'ye baktı. Şu anda araştırmasını yapıyor. Hem bana mail attıracak hem de e, yazdığı article'la ilgili özeti de yollayacak. Mail'i yolladı şu anda. Mail'e de bakacağız. Sonra da buraya Grok koyacağız. İkisinin farklarını göreceğiz. Öncelikle evet, cevap geldi. I crafted article about Grok four and it has been sent to your email. Look for the subject your article on Grok four.
Summary de bu şekildeymiş. The launch of Grok four by Elon Musk's X A I marks significant addition to A I landscape. Smartest A I olduğu iddia ediliyor Grok dördün. Ee, ileri seviyede reasoning kapasitesi var. Pro'sunda da üç yüz dolar monthly subscription istiyor. Evet. Grok Super miydi adı? Şimdi bakarız. Tamam. Bu da mailimiz. Gördüğün gibi. Gayet güzel geldi. Bunu dört nokta bir ile yaptık. Şimdi gidelim dört nokta bir kaldıralım. Nasıl Grok bağlayabilirsiniz herhangi bir modelinize, bunu göstereceğim. İlk önce buradan Grok geliyorsunuz. Grok dördü seçiyorsunuz ama buraya geldiğinizde buraya bir A P I key ihtiyacınız var. X nokta A I sitesinden A P I'dan Access Grok A P I'ye tıkladığınızda buradan görüyorsunuz. A P I key'leri tıkladığınızda da yeni bir A P I key oluşturabiliyorsunuz. beş dolarlık bir yükleme yapabilirsiniz yine çünkü ödeme yöntemi eklemenizi isteyecek. Şu anda sıfır nokta otuzluk harcama yapmışım ben. Bakalım bu task'i aynı şekilde vereyim, ne kadarlık bir harcama olacak. Tekrar execute workflow diyorum. Tekrar geliyorum. Aynı mesajı alıyorum. Kopyaladım. Tam olarak aynı task'i vermek istiyorum ki karşılaştıralım. Dediğim gibi bu workflow'lar çok daha fazla işlem yapılabilir ama şu anda görüyorsunuz nasıl çalıştığını. Şöyle X A I geldi. Grok Chat modeli dördü ekledik. Ee, şu anda işlemi yapıyor. Sonrasında araştırma yapacak büyük ihtimalle S E R P A P I ile. Sonra da Perplexity'den araştırabilir. Kendisi karar veriyor hangi tool'u kullanacağına. Evet, S E R P A P I'ye gitti. Sonra Perplexity'ye, S E R P A P I'ye gitti, geri geldi. Perplexity'ye gitmeyebilir. Ee, kendi tercihi. Sonra mail'i atacak bize. Bize aynı zamanda da özetini atacak e, yaptığı çalışmanın. Perplexity'ye gidip gitmeyeceğini ben de merak ediyorum şu anda. Dediğim gibi bu asistan birçok tool'u kullanabiliyor. Airtable'a erişiyor. Airtable'dan bizim şirketlerle ilgili bilgilerimizi alıyor. Kimle ne durumdayız, ne yapmamız gerekiyorsa onun mailini çekip e, sonrasında da mail'i da bize karşı tarafa atıyor, toplantı ayarlıyor vesaire. Bu arada kullanmadı çok enteresan şekilde e, şeyi ama mail'i yolladı. Tamamen S E R P A P I kullanmayı tercih etti. Bakalım. Grok for Elon Musk latest A I powered emit praise and conversation. Okay, hey there, as Cosmic I compiled the freshest info from web into this article Grok four Dive. Enteresan. Bu şekilde parça ayırmış mesela. Sadece de S E R P A P I'yi kullanmış. Başka bir deneme yapacağız şimdi. Bu arada cevabına da bakalım. Cevabı daha doğal. Evet, tamam. Ee, diyelim ki Zaten atılıyor. Now write. Hatta sesli olarak yollayayım bu mesajı. Now write a, another article about Grok four and uh, it has to written with best S E O practices for ranking on top page, uh, top position uh, on the Google. So uh, use the best practices for S E O. Pardon, şey yapmadım. Tekrar yapayım. Get Voice'da yanlış oldu çünkü yanlış hesabı bağladım. Tekrar yapıyorum. Bunu resend edebilir miyiz? Bakalım. Yok, bir daha konuşayım. Write another article about Grok four and it has to be written with uh, best S E O practices because my goal is uh, ranking on top page uh, on the Google. Uh, so uh, write it with best S E O practices and it has to be really detailed article. So uh, again, send it uh, with email and send the summary via Telegram. Tamam. Sesli olarak söyledim bu sefer komutumu. Sesli olarak söylediğimde de e, bu her dilde kullanabilirsiniz bu arada, hiç problem yok. İstediğiniz dilde e, çalışacaktır. E, ben İngilizce çalıştırdığım için sistemleri İngilizce olarak devam ediyorum. Daha detaylı istedim. Bir de best S E O practice ile yazılmasını istedim. Anlayacağız zaten farkı eğer doğru yazarsa. Yine S E R P A P I kullandı. Perplexity'yi kullanmayı tercih etmiyor. Eğer Perplexity kullanılmasını istiyorsanız buradaki A I Agent'ın promptuna Perplexity kullan diye buraya ekleyebilirsiniz. Hangi tool'u nasıl kullanacağını e, bu A I Agent karar veriyor aslında. Perplexity'yi kullanmasını istiyorsanız o şekilde bir e, Perplexity araştırmasıyla daha da detaylı hale getirebilirsiniz. Burada biraz öncekinde bir yenileyelim. sıfır nokta sıfır yedi kullan, yok sıfır nokta sıfır beş kullandı herhalde. Şu anda da yazıyor. Mail'i yine bekliyoruz. Burada işte Grok dört dediğim gibi çok güçlü, çok da şu anda konuşulan model haline geldi. Birkaç deneme daha yapacağım. Farklı workflow'larda nasıl işliyor, nasıl çalışıyor ben de çok merak ediyorum. Özellikle otomasyonlara ne katacak? Ee, video yaparken dediğim gibi bu şekilde dijital pazarlama alanında nerelere nasıl ekleyebiliriz? Aynı keyword tabii bu otomatik olarak Telegram'dan istediğim bir sistem. Yine de performansı merak ediyorum ama keywordlerle beslediğimizde ne yapacak, nasıl güçlenecek onu göreceksin. Bu arada bayağı da uzun süredir çalışıyor şu anda bu article'ı yapmak için. Fark ettiğim bir şey var, biraz daha yavaş e, cevap süreleri e, G P T'ye göre. Belki şu anda çok popüler olduğu için serverları biraz yüklenmededir ama daha yavaş döndüğünü düşünüyorum. Mail'e atmış bu arada. Bana da tamam. Summary attı. De diyor ki tamam. Okay. Sanırım konuyu yanlış anlamış. Group work anlamış. Grok dört, Grok dört demiştim ben. Group work anlamış. İngilizce olduğu içindir. Şöyle yapalım. Yanlış anladığı için de ee, yanlış bir şey yapmış.
Şöyle bakın, tool'u da tanıyıp yapacak mı onu merak ediyorum. About Grok. Uh, it has to be written with best S E O practices because my goal is ranking on top page uh, of Google A I Agents Keywords. Bu kritik. Hem hangi keywordlerde istediğimi söyledim ama kendi keywordleriyle de birleştirmesi gerekiyor. Böyle daha iyi oldu. Uh, send this article has to be has to be detailed. Send it to me email and send summary via Telegram. Uh, you can use Perplexity tool to for deeper research. Şimdi böyle dedik. Bakalım. İlk başta anlamamış. Grok dört dediğimi e, group work olarak anlamış. Okey, olabilir. E, yazılı yolluyorum. Yazılı olarak yolladığımda tekrar Grok dört ile ilgili e, bir işlem yapacak diye düşünüyorum. Bu arada geldik. sıfır nokta kırk bire çıktı. Yani kaç kaç beş altı sıfır nokta sıfır beş sıfır nokta sıfır altı diye gidiyor her işlemde şu anda. Bu sefer S E R P A P I'yi pas geçti. Direkt Perplexity'ye gitti. Tamam. Bu da enteresan bir seçim oldu. Araştırmasını. Perplexity yaptı araştırmasını. Şu anda büyük ihtimalle metni hazırlıyor. Merak ediyorum ben de nasıl olacağını. Mail'le yollayacak. Aynı zamanda e, bize de özetini atacak. Mail'i yolladı. Geldi. Your detailed S E O optimized article on Grok. Tamam. Grok A I Agent Ultimate Guide to Best A I Agents in twenty twenty-five. Özellikle S E O için yaptı bunu. Çünkü Ultimate Guide to Best A I Agents'ı Grok dört ile birleştirmesi kendi tercihi. Grok dört A I Agent ile ilgili bilgileri veriyor. Best A I Agents in twenty twenty-five'ı kendi seçti. Buradan ranklenmeye çalışıyor. O yüzden Grok dört ile bunu birleştirdi. Stand out as frontrunner among the best A I agents in twenty twenty-five diyor. Developed by Elon Musk X A I. Ee, sadece bir A I modeli değil. Sofistike bir A I agent. Ee, gerçek zamanlı karar verme, e, multimodal processing e, ve tool kullanma, özellikle Tesla vehicle'larla, Tesla araçlarıyla da entegre halde. Ee, eğer en son yeteneklere sahip bir A I agent arıyorsanız, yine keyword'ümüz A I agent, A I Agent Landscape iki bin yirmi beş. Şimdi buradan anladığımız şu.
Grok dördü kullanıyor, A I Agent'la kombinliyor. Best A I Agents'ı kullanıyor. A I Agent'ı kullanıyor, A I Agent Landscape'i kullanıyor. Yani hem keyword'ü kullanıyor hem etrafında semantik e, long, long tail keyword'leri de güçlendirecek keyword'leri de araya e, koymuş. Evet. Grok four A I Agent, Best A I Agent iki bin yirmi beş, A I Agent for Modern, Best A I Agent, Agent. Burada görüyoruz. Bu arada çok da güzel detaylı bir web. Çok güzel yapmış. Gerçekten güzel yapmış. Best A I Agents. Birçok konuya bölüyor, başlıkları bölüyor, tablo, F A Q koymuş. Bayağı başarılı bence. Yani güzel böyle özellikle keywordleri vermeden kendisinin karar verebilmesi güzel. Biz tabii ki e, yaptığımız sistemlerde, yazılarda bu keywordleri de çekiyoruz seedlerden. Ondan sonra bunlarla besleyerek daha detaylı, daha farklı yazılar çıkarıyoruz ama tek seferde böyle çıkarması gayet güzel. Burada da tamam. Telegram'ı bilmiyorum. Telegram'dan direkt yollayamıyorum diyor. Halbuki cevap veriyor. Önemli değil. Buraya yolladı. Öyle söyleyince yapamıyorum dedi ama burada özeti var. Tamam. Bu da ben çok başarılı buldum. Buradaki maliyetimiz neydi? Ona da bakalım. Tamam. Burada e, sıfır nokta on bir dolar harcadı bu işlemi yapmak için, bu metni yazmak için. Biraz maliyeti yüksek gibi geldi bana. Ama güçlü bir model. Grok dördü nerelerde kullanacağız, neler yapacağız birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok bu tarz videoyu yakalamak için e, kanala abone olmayı, aha, eğer beğendiyseniz videoyu beğene basabilirsiniz. Diğer videolardan da haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ee, tüm eğitimlerin, tüm A I modellerine para kazanma yöntemlerini, A I ajansınızı nasıl kurabileceğinize ilişkin tüm eğitimlerin olduğu linki aşağıya bıraktım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.